Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir açıklama videosudur. Ben bugün yeni bir hesap açtım. Orada küçük küçük animasyonlar yapacağım. Muhtemelen buraya pek video atamam veya atarım, bilmiyorum. Orada animasyon, burada oyun videoları atacağım. Eğer ki animasyon yaptığım hesaba gitmek isterseniz, ki zaten şu an gidemezsiniz çünkü hesabı daha kurmadım. Kurduktan sonra bir video daha paylaşırım zaten. Yani demek istediğim buydu. Pek video paylaşamayacağım. Küçük bir duyuruydu sadece. Ben Mr. Zenci. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Oy oy sarı kız, yatamıyorum yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Oynayalım uşaklar, oynayalım.